Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Birkaç arkadaş bana mesaj yazdı. Badin hocam işte niçin e, ses çıkartmıyorsunuz Ekrem İmamoğlu'na? Ses çıkartayım. Hemen ses çıkartayım. Yapılan haksızlığa karşıyız. Yapılanın yanlış olduğunu dile getiriyoruz. Birlik günüdür. Evet, birlik günüdür. Bunun da altını çizelim. Ama arkadaşlar biraz geçmişe gidelim. Hatırlıyor musunuz? Bu ülkede AK Parti hükümeti e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir fezleke getirdi. Hangi fezlekeyi hatırlıyor musunuz? Dokunulmazlığın kaldırılması fezlekesi. O gün o dokunulmazlığa kim destek verdi hatırlıyor musunuz? Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Bakın, Kemal Kılıçdaroğlu. Ondan sonra hatırlarsanız Suriye fezlekesi geldi. Suriye fezlekesinde kim evet oyu verdi hatırlıyor musunuz? Kemal Kılıçdaroğlu. Yanlış politikalar, bakın yanlış politikalar, ya siyasete çekme falan muhabbetinde değilim ha. Yanlış politikalar yüzünden biz bu haldeyiz. Siz birine destek verirseniz biri güçlendiğini hisseder ve güçlendiği için her şeyi yapar. Bakın arkadaşlar, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi sekiz yıl boyunca kayyumlar tarafından yönetildi. Hatırlarsanız hala e, Selçuk Mızraklı başkanımız hala cezaevinde. Kayyum atanmıştı, gözaltına alınmıştı, içeride tutuluyor. Büyük bir ihtimal İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atanacak. Öyle görünüyor şu an. Biz o gün sesimizi yükselttik ama destek göremedik. Bakın, destek göremedik. Bugün desteğimizi veriyoruz. Destek vermiyoruz değil. Desteğimizi veriyoruz. Bizim için işte Türktür, Kürttür, Laz'dır, Çerkez'dir, İstanbulludur, Şanlıurfalıdır, Vanlıdır, İzmirlidir fayda fark etmiyor. Fark etmiyor bizim için. Biz her türlü desteğe varız. Ama arkadaşlar siz bazılarının sözlerine güvenerek hareket ettiğiniz için biz bu haldeyiz. Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani bugün kınıyoruz. Yine söylüyorum, kınıyoruz. Yapılan hukuksuzcadır. Bunu kınıyoruz. Ama keşke zamanında sizler de kınabilseydiniz. Eğer sizler kınabilseydiniz bugün çok farklı bir durumda olacaktık. Çok farklı bir noktada olacaktık. Bugün hatırlarsanız bir Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş cezaevinde Cumhurbaşkanı propagandasını yaptı. Niçin? Kemal Kılıçdaroğlu'nun mecliste dokunulmazlığa evet dediği için. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerinin dokunulmazlığa evet dediği için biz bu haldeyiz. Yani arkadaşlar diyeceğim bunlardır. Yani bugün sizin canınız yanıyor. sekiz yıldır bizim canımız yanıyor. Sizin için yine canımız yanıyor. Yine sizin için canlarımız yanacak. Yani bundan emin olabilirsiniz. Biz destek için her şeye var, varız. İşin gerçeği bu. Yani sizlerden ricam biraz sağduyulu davranmanız. Biraz sağduyulu davranmanız. Demokrasi bir gün gelecek. Bundan emin olun. Bundan emin olun. Yani diyeceğim bunlar. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız, destekçisiyiz. Sizlerin de yanındayız, sizler için de destekçiyiz. Yani yok bugün bazı arkadaşlar işte hani Kürt sorunu çözülüyor diye işte Kürtler sesini çıkartmıyor. Hayır arkadaşlar, Kürtler orada sesini çıkartıyor. Bugün ee, DEM Parti eş başkanı Bakırhan ne dedi? Buyurun gelin Nevroz'u beraber kutlayalım.
Hep birlikte sesimizi yükseltelim dedi. Buyurun gelin, bekliyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum ama muhakkak izleyin bunu.